Ya bu buna. Arkadaşlar bu shake ölüyü diriltir. Öyle bir shake.
Yok amına.
Nefis. Leziz.
Nefis. Leziz.
Şimdi kilo almakta zorlanan bir arkadaşımızsanız, bir genç kardeşimizseniz şöyle tek bir tarifte, tabi biraz porsiyonu büyük, normal bardaktan büyük bu. 1000 kaloriyi koyuyorsun. Bugün shake'i abartacağız. Yani shake'lere yeterince önem verilmediğini düşünüyorum. Hayat kurtarır. Kilo verme döneminde, kilo alma döneminde, özellikle kilo alma döneminde bir şeyleri yiyemiyorsan böyle içersin. Şimdi bu tarifin böyle sihirli bir tarafı var, tamam mı? Bunun hepsini içersen kilo almaya yönelik bir şey olur, 1000 kalori. Bunu ikiye bölersen de kilo verme sürecinde 500 kalorilik mükemmel bir öğün olur.
Allah Allah Allah.
İçeriği biraz sürpriz olsun size. Çok sürpriz olacak bir şey değil de birazdan anlatırım. Tadı normalde çok güzel. Bugün dedim ki bak. Çok güzel bak, ondan yana şüpheniz olmasın. Bugün dedim ki alışveriş yapıyorduk işte tarifler için. Normalde ben yulaf kullanırım. Doğrudan yulaf ezmesi, o katı yulafı. Lan dedim ki bugün bir yulaf unu alayım. Bu yulaf unlarını muhtemelen yenmeyen kalitesiz bir şeyden yapmışlar. Acı bir tat verdi buna, tamam mı? Normalde asla böyle bir tadı yok. Onun için bugün böyle bir de detaya altın çizmiş olalım. Yulaf unuyla tarif yapılmaz abi. Yulafı kendin yapacaksın, tamam mı? Güvenmeyeceksin. Hatta buradan markayı da vereyim. Doğalsan. Ya güzel kardeşim, bunu niye acı yaptınız ya? Yani yulaf unu niye acı olur ya? Böyle tariflerde kullanılmaz işte. Nerede kullanacaksınız bilmiyorum. Belki ekmek falan yaparken ya da pasta yaparken
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
tatlı bir şeyin arasında kaçar gider ama böyle <laughs> çiğden içilmiyor bak, onu söyleyeyim. Ben bunu içeceğim tabii. Buna ben dünyanın malzemesini koydum. Bunu israf edemem. Bu videoda da dediğim gibi böyle sihirli bir tarifimiz olacak. Tek başına içersen 1000 kalori, yarıya bölersen kilo vermeye uygun bir içecek. Ha, shake'leri abartacaktık. Bakın shake'ler yeteri kadar abartılmıyor bu ülkede. Tamam mı? Shake demek de karışım demek. Yani içebileceğin forma dönüştür her neyse. Lahmacun da shake olur bu arada ama lahmacunu içmek istemezsin yani. Lahmacun yenir ya. Lahmacunu yiyeceksin yani. O ayrı bir konsept. Şimdi ben yarışma döneminde shake'lere çok yer veriyorum. Öğrencilerimde shake'lere çok yer veriyorum. Özellikle kahvaltıda hep plan 1, plan 2 olur. Buradan bilenler zaten söyler. Plan 1'de pankek, omlet tarzı şeyler olur. Plan 2'de shake'ler olur. İşte koçluğa katılan birçok kişi şey der. Hocam benim vaktim yok. Hani aparatifte bir şey olsun. Onun için bugün seni öveceğiz kardeşim. Bugün senin günün. Normalde aldığım keyfi alamıyorum ne yazık ki. Hani videoda da size çok kötü tarif falan değil. Tarif değil yani. Olay asla tarif değil. Tarif mükemmel. Her gün içtiğim bir şey. Hikayelerden takip eden bilir zaten. Ama şu markaya fena kilitlendim. Çok umutluydum.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Şimdi ben bunu bir yerden yudumlarken size gelin tarifini vereyim. Hatta bunu birlikte tekrar yapalım. Bu tekrar yaptığımda zaten Oğuz içecek. Oğuz da bir şey yemedi. Sabahın köründe geldik, çekim yapacağız. Hemen tarifini vereyim. Çok pratik. 5 dakikada ne yapacaksın abi? Dünyanın en sağlıklı shake'ini içip işine mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsan okul, mokul kafana göre sadece 5 dakika ihtiyacın var. Bak 6 değil, 7 değil. İlk öncelikle su. Bir bardak su koyacağız. Bu bardakların hepsi farklı ölçüde su aldığı için acayip sinir oluyorum bu bardaklara. Yani su bardağının ölçüsü 200 mg değil aga, tamam mı? Onu bir salın. 300 var, 350 var, 278 var. Yani saçma sapan hacimleri var. Mesela şimdi bu kaç? Her şeye tutuluyorum. Bugün var ya çok agresif yönümden kalktım.
Hocam 5 tane kasap gezince.
Aynen. Ya tavuk kıyması bulacağız diye 5 kasap gezdik, bulamadık. Şimdi gel şunu göster. Bir su bardağı neden 403,7 mil olur? Ya işte bunu anlatamıyorum yani. Bundan biraz çıkaracağım. Çünkü malzemeler de girecek ya bunun içine. 290, tamam mı? 290 mililitre. Hadi 300 olsun da bari düz olsun ya. Bu arada <laughs> bu 10 miligram, 20 miligram.
10 miligram ekstra bir 10 miligram.
Bu suyun miktarını siz belirleyebilirsiniz. Yani şu akışkanlıkta bir şey içmek isteyen de var. Ben mesela bunu bazen katı yapıyorum. Az önce Oğuzhan'a da söyledim ya. Smoothie şeklinde. Ya bunu katı yaparsan smoothie gibi yersin. İçine meyve de dondurucu meyvelerden atarsan, donmuş meyvelerden. Dondurucu meyve ne? <laughs> Donmuş meyve atarsan içine smoothie gibi akıp gidiyor. Onun için bu su önemli değil. İstersen süt de koyabilirsin bu arada. Ben tarifi sütlü yazacağım. 1000 kaloriye sütlü ulaşıyoruz. Suyla 1000 kalori ulaşmak için çok fazla malzeme koyman lazım. Geliyoruz. İkinci ürünümüz yaban mersu.
Mersun'un jantları 5 kol.
Marketlerde dondurucu olarak alabiliyor. Dondurucu meyve ne? <laughs> A101, BİM birçok yerde var. Eğer olduğunu düşünüyorsan buna başka meyve koyabilirsin. Yani muz falan koyabilirsin. Ben şimdi 100 gram yaban mersini atıyorum. Aha da attım. Bunu hemen dolaba koymamız lazım. Yoksa çok kötü oluyor. Geriye çok bir malzeme kalmadı. Sakın bak bu hataya düşme.
Ahmet bak düşme ha.
Sakın yulafını kullanma. Yulaf kullanacaksın. Büyük bir hata bak, büyük. Bunun hakkı 60 gramdır. Ama ben açıklamaya tam 1000 kalorilik halini yazacağım. Şimdi Oğuz'a göre ayarlıyorum bunu. Ama açıklamadaki 1000 kalorilik hali. Bunu normalde 110'lara kadar çıkarmam lazım. Kıvam, tat aynı olacak, sadece porsiyonu burada farklı ayarlıyorum. 10 gram chia tohumu. Chia tohumu ile ilgili saçma sapan teoriler var. Sakın onlara aldanmayın. Yok işte östrojeni arttırıyor da, yok testosteronu bastırıyor da. 10 gramla mümkün değil. Yani çok ciddi bir inhibe etmen gerekiyor. Çok ciddi tüketmen gerekiyor. Yani bundan günden 100-150 gram falan tüketmen lazım ki öyle etkiler olabilsin. 10 gram da chia koyduk. Şimdi chia mucizesiyle ilgili ufak bir iki bilgi vereyim. Chia gerçekten bağırsak sağlığı için mükemmel bir besindir. Yanına da yulaf koydun. Lif içeriği, diğer bağırsak florasına iyi gelen mikroorganizmalar mükemmel olduğu için sabahları bunu yapan adam akşama kadar rahat rahat sıçar.
Ama bu çok küfür konuşuyor.
Onu söyleyeyim. Onun için chia tohumunu koyuyoruz shake'lere özellikle. Yulaf koyduk, chia koyduk. Son bir dokunuş. Protein tozu. Bu tarz shake'lere ya gingerbread koyuyorum ya da bisküvi aromalı koyuyorum. Güzel oluyor. Tabii ki markamızda Protein Ocean. Şimdi muhtemelen şöyle bir soru işareti doğacak. Hocam protein tozu koymayanlar ne yapacak? Bu sorunun cevabını bence beni takip eden birçok kişi biliyor. Lor peyniri koyacaksın kanka. Tamam mı? 150 gram lor peyniri koyarsan ortalama 17,5 grama denk geliyor protein. Bunun da zaten bir ölçeğinde ortalama 17,5 gram var. Oradan açığı kapatacaksın. Ama dediğim gibi yani protein tozu koyduğunda aldığın aromayla lor peynirine koyduğun aromayı bir tutmayacaksın. Ama ben lor peyniri yerim, hiç önemli değil tadı, protein alayım yeter düşüncesindeysen zaten çok rahat halledersin. Şunu ben bir bızlayıp geleyim. Al sana kıvamın babası. Yok ya ben daha koyu içeceğim diyorsan suyunu az koyacaksın. Tamam? Öyle yorumlara yok işte çok sıvı oldu, yok çok kötü oldu. Oğuz bunu ben içmeyeceğim, bunu sen içeceksin.
İçeriz hocam. Siz bakın tadına, yorumunuzu yapın diğer yulaftan sonra.
Al bakayım. Ha, yulaf farkı mı?
Tabii.
Ya nasıl bu kadar fark edebilir ya? Vallahi billahi.
Diğerini bitirdiniz mi?
Bitirmedim.
Diğerini de deneyeceğim, merak etme.
Ver bana kamerayı. Bak bir tadına. Yulaf ya, mahvetmiş onu. Shake'i genel olarak yorumla.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Akar gitmez mi?
Bu çok iyi ya.
Değil mi?
Çok iyi. Çok fresh bir tadı var.
Her saat her gün
Her dakika şerefe.
yenir. Arkadaşlar şimdi böyle kafanız karışmış olabilir. Ölçüler mölçüler. Detaylar açıklamada. Oradan bakacaksın. Tamam, hiç kafanızı karıştırmayın. 1000 kalorilik halinde koyacağım. 500, gerçi ikiye böldüm mü 500 işte yani çok da bir olayı yok. Tadı kötü olmasına rağmen ben bunu içiyorum. Niye?
Sağlıklı hocam.
Aynen, ama daha büyük bir sebebi var.
İsraf haramdır.
İsraf haramdır.
Şerefe.
God damn. Arkadaşlar ben 6 yıldır tarif çekiyorum. Ben yapmayacağım da kim yapacak? O çocuğu koyarsın buraya küçük bir yere.
Yok.
<laughs> Koymayacağım. İsraf haram olduğu için aga ben bunu tadı kötü de olsa bu seferlik içeceğim. Eğer böyle zamanınız yoksa bu shake'i yapıyorsun, devam ediyorsun. Allah'a emanet. Zınk.